Geç kaldın Gandalf. Nerelerdeydin? Ha!
Ha, büyücüler hiç geç kalmaz. Ha, ha, ayrıca erken geldim.
<laughs> Nerelerdeydin Gandalf? Seni o kadar çok özledim ki. Seni en son gördüğümde boyun bu kadar kısa değildi Gandalf.
Aa, senin boyun da bu kadar uzun değildi Frodo. Neyse bunları boş ver Frodo. Yüzük, yüzük yok edelim. O yüzüğü yok et, yok et o yüzüğü.
Ne? Hangi yüzük? Bende yüzük yok ki Gandalf.
The ring must be destroyed. Listen to me, Frodo. The ring must be destroyed. <laughs> Evet, evet.
İyi ama, iyi ama hangi yüzük? Bende yüzük yok ki. Bende yüzük yok ki Gandalf. Bende yüzük yok ki Gandalf. Ah!
Bilmiyorum Frodo. Yüzüğü bul ve yok et.
Merhaba Bay Frodo. Ben Sam. Bundan sonra bütün maceralarımızda beraber olacağız.
Ha! Seni zaten tanıyorum Sam. Tanışmamıza gerek yok. Ah! Kardeşim. Ah!
Kardeşim.
Ah!
Kıymetlimiz. Smeagol. Kıymetlimizi bizden aldılar. Onu bizden aldılar. Kıymetlimiz. Yapmamalıyız. Bay Frodo iyi bir insan. Kıymetlimiz. Ona yapmamalıyız. Ona dokunmamalıyız. Aptal olma. Bu işi bizi bulaştırdın. Gebereceksin. Hayır yapmama. Ah! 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 Ah!
Ah!
Kıymet kıymet.
Geç kaldım çocuklar. Gidip yüzme dersine yetişeceğim. Hey, bu da kim?
O spastikle uğraşmayın efendim. Daha önce o da bir hobbitti.
Hobbit mi? Ama zaten öyle gibi. Hem, hem onda spastik olduğu için dalga geçmemelisin. O spastikle, o özürlüyle, o beyinsizle dalga geçmemelisin.
E, efendim.
Bu yanlış. Hey spastik, gelsene. Ne o? Gelmiyor musun? Yoksa spastik misin? Hadi gidelim. Aa, merhaba, ben Saruman. yirmi dört yaşındayım. Atletik ve çekiciyim. Aa, rahatsız ediyorum ama Bay Frodo, buraya gelmemin sadece bir sebebi var. Sizde bana ait olan bir yüzük varmış. İsterseniz onu bana verin. Bence daha iyi, daha iyi olur. E, e hadi verseniz artık he. Aha, oh ya.
Ne? Saruman mı? Hey, Saruman da kim?
Ben çok kötü ve güçlüyüm. Ben yirmi bir penguen gücündeyim. Sizi gebertirim, çabuk yüzüğü bana verin.
Ne? Yüzük mü? Hayatta, hayatta yüzükten daha değerli şeyler de var. Mesela arkadaşlık. Arkadaşlık bazen, bazen sahip olduğumuz en değerli hazinemizdir. Değil mi? Değil mi?
Arkadaş olalım, hep birlikte koşalım.
Varım arkadaşlık hoşalım.
La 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 la, hiç ayrılmayalım.
Arkada la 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 la. Lım.
Arkadaş olalım çocuklar.
Arkadaşlık.
Arkadaşlık çok güzel. Arkadaşlık, ah yeah.
Ayağıma bastım.
Ah, pardon. Ah, susun lan sizi aptallar. Ben yüzüğü istiyorum. Eğer yüzüğü vermezseniz size, size Tayyip Erdoğan'ın yaptığı resimleri gösteririm. Ve zor durumda kalırsınız gençler. Unutmayın ki Saruman yirmi bir penguen gücündedir. Ah!
Ne yapacağız Bay Frodo?
Hey, bana Bay Frodo demeyi kes.
Peki, e, Bay Leonardo?
Bu daha güzel. Leonardo. Aa!
Sizi uyarmıştım. Sizi uyarmıştım ama beni dinlemediniz. Beni dinlemediğiniz için sizi yirmi bir penguen gücünde olan ben Saruman geberteceğim.
Dinle beni Saruman. Bizde yüzük falan yok. Eğer bir daha yüzük sorarsan ağzını yüzünü seni pişman ederiz.
Ulan.
Sanırım güçlerimi küçümsemişsiniz aptal hobbitler. Öleceksiniz.
Hey, yeter artık. Seni bir daha uyarmayacağız. Dur. Her seferinde bunu yapmak zorunda mısın? Göğsünü açmadan savaşamaz mısın?
E, maalesef vücudumun belli bir bölümü e, çıplak olmadan asla savaşamam. Ve ayrıca verdiğim cüretkar pozlarla düşmanımın gücünü savuştururum. Düşman doyma noktasına geldiğinde, haz ettiğinde ona saldırırım. Büyük ölçüde tatmin olduğunda ise
Sizinle uğraşacak vaktim yok. Bana yüzüğü verin. Ha, hayır çocuklar, vermeyin.
Yeter artık. Bizde, bizde yüzük falan yok. Bırakın artık şunu. Hem, hem dünya, dünya bir yüzük için birbirine girmemeli. Hepimiz, hepimiz kardeşiz. Birbirimize düşman olmamalıyız. Hem hayatta bazen daha değerli şeyler vardır. Arkadaşlık bazen sahip olduğumuz en değerli hazinemizdir. Arkadaşlık.
Aa, tamam, devamını biliyoruz. Ee, yine o aptal şarkıyı söyleyeceksiniz değil mi? Aa, lütfen kesin çocuklar yapmayın, dinlemek istemiyorum.
Ne şarkısı?
Söylediğiniz şarkı, yanlış hatırlamıyorsam az önce bir şarkı söylemiştiniz değil mi Frodo?
Yo, biz şarkı söylemedik.
Aa, e, peki yüzük sende mi?
Ne yüzüğü? Kıymetlimiz, kıymetlimiz bizden aldı.
Ah. Hayatım, bana bir kahve getir, açık olsun. Biliyorsun ki kahve içmeden kitap okuyamam. Ah, şu Turgut Özakman, ne güzel bir kitap bu ya. Ne yapıyorsun? Ah, çok güzel bir kitap okuma saati daha geçirdim.
Kıymetlimiz. Smega.
Alo hayatım. Akşama bir Fransız kahvesine gidelim. Yemekler harikulade.
You get knocked the fuck out! Cause your mouth's right checks that your ass can't cash! Knock straight the fuck out! Cause your mouth's right checks that your ass can't cash!